Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda Otodit adlı projemizin bilgisayar üzerindeki tanıtımını başlıyoruz. Öncelikli olarak Otodit nedir, size ne gibi bir fayda sağlar ondan bahsetmek istiyorum. Müşterinizin sisteme girerek yönetimini kolaylaştırdığınız, eski düzen deftere veya kağıda yazma döneminden dijitale geçiş yaptığınız, müşterinizin araçlarını sisteme ekleyip bu araçların bilgisine istediğiniz zaman erişip ve periyodik bakımlarını sistem üzerinden takip edebildiğiniz, yapılan işlerde tarih bazlı ne yapıldığını, hangi işlemlerden geçtiğini kayıtlara ekleyip ve uzun yıllar saklayabildiğiniz, istediğiniz her an telefon, tablet veyahut bilgisayarınızdan hızlıca erişebildiğiniz bir sistemdir. Peki bunun size ne gibi bir faydası var? Tabi buraya geçmeden önce hemen hızlıca bir hatırlatma yapayım. Otodit YouTube kanalımızı şu an ekranda görüyorsunuz. Bunun yanında Instagram hesabımız da mevcut. İletişime geçmek isterseniz bizlere oradan ulaşabilirsiniz. Sağ üstten de web siteye kolayca ulaşabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bunun yanında hemen bir siteye giriş yapalım. Onun üzerinden size ne gibi fayda sağladığını hemen göstereyim. Hemen Google'a Otodit yazdığınızda ilk sırada çıkacaktır zaten. Hızlıca kayıt olup sistemi hemen ön izleme sağlamanız amacıyla, sizlerin görebilmeniz amacıyla bir sistem ayarladık. Hemen giriş yapalım. Sizi bir ana kontrol paneli karşılıyor. Bu ekran üzerinden anlatmaya devam edelim. Size ne gibi fayda sağlar? Müşteri kaydı yapmanıza imkan verir. Müşterinizin telefon, adres gibi bilgileri ile kaydedip istediğinizde kolayca erişebilirsiniz. Araç kaydı özelliğinden, yeni araç ekle bölümünden müşterilerin araçlarının plakasını, şasi nosunu ve motor no gibi bilgilerini kaydedip hızlıca sistemden erişebilirsiniz. Yapılan işlerin kaydı kısmından da yeni iş ekleyebildiğiniz bölüm mevcut. Hangi araca, hangi tarihte neler yapıldığını, ne kadar maliyete, ne kadar fiyata yapıldığını kolayca takip edebilirsiniz. Bunun yanında kontrol panelinden bahsetmiştim zaten. Kontrol panelinde tüm raporlarınızı tek ekranda gördüğünüz, basit muhasebe işlemlerinin otomatik olarak sistem tarafından yapıldığı top ciro, kar gibi müşteri sayısı, yapılan iş adedi gibi, bunun yanında yaklaşan bakımlar ve yaklaşan borç veya varsa veresiyelerinizin kolayca takip ettiğiniz bir ekrandır. Bunun yanında ek özellik olarak veresiye takibimiz mevcut. Müşterilerinizin veresiyelerinizi günü gününe takip edebilmenizi sağlar. Aynı şekilde borçlarınızı takip edebildiğiniz bir bölümümüz mevcut. Bunların da arayüzü zaten aynı. Tutarı girersiniz. Müşteri bilgisi, ödeme tarihi ve gerek varsa açıklama kısmından detaylı bilgileri girersiniz. Bunun yanında online işlem yapıldığı için şu anda bu sizin bir web sayfanız oluyor. Bu web sayfası ile sistemi kullanan herkesin kendine özel bir web sayfası oluşmuş olur internet üzerinde.
Bu da Google'dan müşteri kazanmak için bir yöntemdir. Bu sistem size bu şekilde çalışacaktır. Bunun yanında da ek bir özellik yakın bir zamanda gelecek. Toplu SMS özelliğiyle müşterinizle kolayca iletişim sağlayabileceğiniz, reklamınızı yapabileceğiniz bir sistem. Bu şekilde arayüzde göstermiş oldum. Bakım kısmında ana ekranda böyle gün bilgileri mevcut. Bu gün bilgilerinin sayaç şeklinde ilerler. Bakımı yaklaşan kişilere kimler varsa sisteminizde onlara kolayca iletişim sağlayabilmeniz, müşteri kaybınızı en aza minimuma düşürmek amacıyla geliştirdiğimiz bir sistem. Detaylı anlatım bu kadardı. Burada yapılan işler kısmından detay kısmına tıkladığınızda da rapor şeklinde size gösteriyor. Bizim yeni yapacağımız özellikler mevcut. Sizlerin istediğiniz özellikler varsa lütfen bizlere iletin, yorumlarda yazın. Sistem yeni bir sistem bu arada ve gelişimi sizlerin isteğine bağlı olarak gelişecek bir sistem. Sizin de bu özelliğe ihtiyacımız var dediğiniz bir özellik var ise eğer lütfen bizlere bildirin. Bunların ışığında yeni özelliklerle sizin isteğinize göre bir sistem üretmiş olacağız. Bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım anlaşılır olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz çok memnun oluruz. Dediğimiz gibi olumlu olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bize iletirseniz çok memnun oluruz. Başka videolarda yeni özellikler geldiği zaman sizlere tekrar video çekeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.